Selamlar, selamünaleyküm. Bir kere Samsunspor Başkanı çıkıp e, Beşiktaş'ı yeneceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız e, demesinde hiçbir problem yok. Asıl problem Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın çıkıp ben Galatasaraylıyım demesi. Yani federasyonun böyle bir şeye izin vermemesi lazım. Devletimizin böyle bir şeye e, izin vermemesi lazım. Yani kafanız kafanız çalışıyorsa bunu böyle bir şeye izin vermemesi lazım. Çünkü bu etik değil. Aynı, aynı ligdesiniz. Birbirinizin rakibisiniz. Samsunspor'la Galatasaray maç yapıyor. Galatasaray'la Samsunspor maç yapıyor ligde. Süper Kupa'da belki karşılaşacaklar. Yani burada problem Beşiktaş'ı yeneceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Beşiktaş'ın Beşiktaş bizim arkamızda demesi benim için problem değil. Ben Beşiktaşlı olarak alınmıyorum, gücenmiyorum. Evet, Samsunspor üçüncü sırada, ben altıncı sıradayım. Bizi yenmek istemeleri normal. Zaten herkes kazanmak ister. üç puan almak ister. Orada problem yok. Problem Gal e, Galatasaraylı olduğunu söylemesi. Samsunspor Başkanı Yüksek Yıl Yüksel Yıldırım'ın. Sorun burada. Sen e, birbiriyle maç yapacak bu insanları sen bu şekilde yani başkan yapamazsın, izin veremezsin. Eyüpspor'un başkanı da aynı şekilde. Ben ha- hala aynı şey diyorum. Beşiktaş'ı yeneceğiz demesinde problem yok. üç puan alacağız demesinde hiçbir problem yok.